Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda AYEN Enerji hisse analizini güncel haliyle paylaşıyorum. Günlük grafikteyiz. Lineer ölçek. Regresyon kanallarını yerleştirdiğimizde oldukça geniş marjlı bir orta uzun vadeli yükseliş kanalı görüyorsunuz. Gri renkli ve bu kanal içerisinde son dönem düşüş hareketini sınırlandıran 47 gündür devam eden düşüş regresyonu. Düşüş regresyonunun son derece doğru ve kalıp gibi çizilmiş olduğuna dikkat çekiyorum. Bu kodu bu şekliyle grafikler üzerine oturttuğunuzda regresyon kanallarının ayrılması son derece kolay oluyor. Evet, peki durum ne? Şimdi 47 gündür düşüş trendi, düşüş regresyonu devam ediyor. Tamam. Aynı zamanda artık bu düşüş hareketi de ana kanalımızın alt sınırına gelmiş, dayanmış durumda. Bundan sonrasında AYEN'de yukarı yönlü bir tepki beklemek yerinde olabilir. Bu neyin tepkisi? Kesinlikle hem son, bakın 2, 4, son 6 işlem gününden beri devam eden düşüşe gelebilecek bir tepki, hem de artık ana kanalın alt destek sınırına kadar gelmiş bir fiyat ortada. O zaman yarın, yarın olmadığı öbür gün kesinlikle bu bölgeden bir yukarı yönlü tepki beklenebilir. Bu tepki aşağı yönlü olan bu mavi renkli kanalın üzerine yerleşmedikçe ve sonrasında ataklanan momentumu yüksek bir mumla desteklenmedikçe düşüş kanalının kırıldığı iddia edilemez. Neyi görmemiz gerekiyor? Bakın şu şekilde bir hareketten bahsediyorum aslında. İlk önce burada bir takılır. Ondan sonra yüksek marjlı bir mumla aşar ve eğer gerçekten bir yükseliş dalgası başlatacaksa bu bölgeden hemen uzaklaşmaya çalışır. Yani sıyırmaya çalışır kendisini ve sonrasında zaten çok müsait seviyeler buralar. Bir yukarı yönlü hareket başlatır.
Bunu nereden çıkartıyoruz? Bakın, ana kanalın içerisinde fiyat hareket dalgaları oluşuyor. Dikkatinizi bu yönde yoğunlaştırmanızı rica ediyorum. Yani tüm oluşan fiyat hareketleri ana hatlarıyla bu şekilde. O zaman biz alt sınıra geldiğimizde destek oluyorsa, üst sınırlarda direnç ise burası köpük. Sonrasında tam ters yönde bir yeni dalga başlatması beklenir. Bu son derece normaldir. Evet, AYEN yatırımcılarını bunaltmış olabilir. Bütün enerji sektörüyle ilgili olarak son dönemde satış ağırlıklı dönem yaşanıyor. Çok normal. Bu AYEN'in kötü bir hisse olduğu için ya da bilanço beklentisi pozitif olmadığı için değil. Ancak hem sektör hem de çok fazla primli olanların daha çok düştüğü bir dönem yaşadığımız için AYEN'de bu görünüm oluşmuş. Bundan sonrasında yukarı yönlü bir hareket beklemek ilk önce tepki mahiyetinde, sonrasında kanalın da kırılması ve üzerine yerleşmeyle beraber yeni bir yükseliş dalgası mahiyetinde olabilir. Ancak yükselişin hangi eğimle gerçekleşeceğini bilmek mümkün değildir. Şu şekilde biraz daha yataya yakın, daha eğimi düşük bir yeni dalga oluşabilir. Zaten mesele her zaman söylediğim gibi AYEN çarşamba ne kapatmış da cuma ne açarmış, %1 mi düşermiş, 2 mi çıkarmış meselesi değil. Siz büyük hareket, yani büyük dalgaların peşinde olmalısınız ki borsada gerçekten para kazanasınız. Yoksa günlük hareketler, 3 günlük alım satımlar, bir saatlik periyotta işlem yapmalarla gerçekten işler çok kolay olmaz. Naçizane uyarılar, tavsiyeler şeklinde kabul ederseniz sevinirim. Geldim EMA'lara. EMA'larda durum tabii vahim olmuş. Gerçekten vahim olmuş. Niye? Şimdi bakın, şu tarihten itibaren artık bütün kısa vadeli EMA'lar uzunları kesmeye başlamış. Yani 5 Ocak'tan sonrası hissede daha da vahim bir tablo oluşmuş. Ayrıca EMA 55, EMA 89 ve EMA 144 bölgelerine doğru gelen bir fiyat hareketi. Artık bu bölgede sanki ben bir çift dip yapayım, şu boyun kırılım çizgimi de bir yukarı kırayım da şöyle bir şuranın simetriğine doğru gideyim isteği oluşabilir. Biraz karışık anlatıyor olabilirim ama <laughs> zamana sığdırmaya çalışıyorum. O bağlamda anlaşılmayan kısımları geri alarak tekrar izlemenizde fayda olabilir. Değilse yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Evet, formasyon tarzı bu şekilde gerçekten mantıklı görünüyor gözüme. Şu kısım hatta bir güzel bir omuz, burası da bir omuz. Bu kısımda ne güzel bir baş olmuş böyle. Sonra bu boyun kırılım çizgisi kırılır. Yukarı doğru giderse tamamdır bu iş. Zirveye bakarız.
Ne oldu? Bunu yapmış olsa bile daha önümüzde aşmamız gereken bir tepe bölgesi var. Tabii bu kadar da kolay, hani ben böyle model gibi çiziyorum ama bu kadar kolay çivileme yukarı gitmez. Ne yapar? Oyalanmak zorunda. Niye? Çünkü bakın şu bölgedeki bütün EMA'ların üzerine atıp bir de tutunmayı başarması lazım AYEN'in. İşler zor. Her zaman derim, EMA'ları aşağı kırdıkça işlerin daha da zorlaştığı, daha da gömüldüğü bir döneme geçersiniz. Çünkü yukarı hareket başladığında sürekli olarak o yükselişlerde bize destek olan güzelim EMA'lar bir bela haline gelir ve direnç şeklinde çalışırlar. Borsanın diğer yüzü. Şimdi o zaman ne oldu? Buradan şimdi AYEN gidip de yukarı yönlü hareketini başlatırsa karşısına çıkacak olan dirençleri şimdi tek tek yazıyorum. Bunlar bugünkü kapanış itibarıyla tabii yarın değişecek ama mesele mantığı anlamanız. Bakın yukarı giderken ilk EMA 8'i direnç görecek, 33.56 en yakını. Sonra şuradan bir kilitleyeyim, işimiz uzun burada. EMA 89, 34.12, EMA 13, 34.32, EMA 21. Bakın bunların hepsi direnç. 35.32, EMA 55, 35.98 ve EMA 34'ün burada ne işi var? <laughs> Ortalık birbirine girmiş. 36.18. 33.50'den sonrası gerçekten burada panayıra döner. 36.18'e kadar yaklaşık bir %10'luk marj içerisinde 6 tane EMA direnciyle boğuşacak AYEN. Tabi inanılmaz çılgın bir alım dalgası eser. 2 tane tavan yapar. 2 tavan yeter tabi. Bu bölgeye atar kendini, sonra da tutundum der gider. Bu da olabilir. Benim işim bunları bilmek değil zaten ama sizin kavramları anlamanızı sağlamak gerçekten benim işim. Bakın AYEN'de anlamanız gereken kavram bu EMA yoğun bölgeden yukarı doğru sıyırıp atamadıkça kendini aşağı baskı devam eder. Aşağıda da EMA 144 destek çıkar. Tutunursa ne güzel. Tutunmadı daha da bela var. EMA 233. Ümit ediyorum artık yeter der. Buraya bir çift dip yapar, sonra toparlar. Diyelim ki çift dip yaptı. Şimdi gelelim güzel senaryoya. Çift dip dediğim nedir biliyorsunuz herhalde çoğunuz. Artık herkesin <laughs> borsa hakkında fikri olduğu için teknik analiz terimleri de aşina olmaya başladı. Bakın derin düşüş sonrasında bu bölgede bir boyun var. Bu boyunu kıracak. Yani yukarı doğru almaya başladılar. AYEN gidiyor, uçuyor. 20 kaç lira? 32 liradan gidip 80 lira olacak değil olay. Yine kripto işlerine dalmayalım. Nedir olay burada? Buradan kalktı. İlk takılacağı yer belli. 35'ler işte. Zaten EMA dolu burası. Burası o kadar müsait ki takılmaya. Sonra işte burayı kırarsa, şu bölgenin üzerine atarsa kendini bir yerleşme görmeliyiz dediğim yer burası. Şu EMA'lar o zaman yataya dönecek. Hepsi birbirine yapışacak.
Bir günde olmaz bu iş. Sonra işte ondan sonra yerleşti miydi yukarı kavislenecek. Şu şekilde aşağı düşerken nasıl kavislenmiş? Yukarı çıkarken de kavis yapacak. Ters simetrik. Sonra bu bölgeyi çizecek. Ortadan bölün böyle grafiği, bir simetrik koyun. Onu yapması için gerekenleri anlatıyorum. AYEN 80 lira olur anlatmıyorum. Hikaye, o işleri hiç dinlemeyin. Hedef nedir? AYEN kaç olur? AYEN nereye gider? 160'a gider. Hangi yıl gider? 2055'te gider. Yani böyle sorulara böyle cevaplar verilmeli <laughs> ama sosyal medyada gerçekten bunlara ciddi ciddi cevap vermeye çalışılıyor. Dikkat edin, temkinli olun. Geçtim. HSD trend analiz algoritması pozisyonu mükemmel yerde kapatmış, keyfine bakıyor. Açtığı yerde mükemmelmiş zaten. 1, 2, 3, 4 kar satışlarını yapmış. Bir de pozisyonu kapatmış üstüne. Tamam, değmeyin keyfine. Kırmızı mumlar aşağı akıyor. Alım sinyali yok, yeşil mum yok. Demek ki HSD kullanıcısı AYEN'de alabileceği maksimumu almış, keyfine bakıyor, bekliyor. Bekler. Beklemeli. Matre. Matre pozisyonu açmış, terse düşmüş, kapatmış. İşte burada bakın, şurada açılan pozisyonu burada kapatıyor. Stop seviyesi aşağı kesilmiş. Pozisyon kapanmış, taşımıyor. Ki burada ben de almıştım ve sonrasında kapattım. Tabii buradaki alımımız bizim şu alımın devamıydı aslında. Ama öyle ya da böyle. Neticede ben aslında burada aldım, burada kapamış gibi oldum. Çok sorun değil benim için ama ilk kez burada alan yatırımcı tabii terse düşmüş. Devam edelim. BUM algoritması trend algoritmasıdır. Alış, birinci, ikinci kar satışları bakın mükemmel çalışmış ve satış sinyaliyle çıkmış tahtadan. Kırmızı mumdayız. Alım sinyali yok. Dokunmuyoruz. Devam. RUA V3. RUA V3'te alım sinyali, birinci, ikinci kar satışları ekranda görüyorsunuz. Alım sinyalinin geldiği yer burası 10 Kasım. 33.70 maliyet. Birinci, ikinci kar satışları gerçekten iyi. Biri 30 kaçta? Nasıl yapmış onu? 38.08. Diğeri 45.16, mükemmel yerde satmış. Kısmi kar satışı 2 ve sonrasında kalan pozisyonu taşıyor. Kar satışları ile elde ettiği kar marjı toleranslı olmasını da sağlıyor tabii bir taraftan bakınca. Geçelim, devam edelim. 4 saatliklerle MGB 4S ekrana geliyor. MGB 4S sinyallerinde pozisyon kapalı, taşımıyoruz. Nerede vermiş? 40.90 pozisyonu kapattığı yer. Gerçekten çok iyi. Geçelim. Burada da bir al sinyali yok. Pozisyon açmadık.
Miraculum 4S ekranda, burada da kapanmışız. Mükemmel yerde açmış. Gerçekten çok iyi. 27.92 maliyetle açıyor pozisyonu. Bakın 4 tane kısmi kar satışı burada. Kademeli ve sonra sat sinyaliyle birlikte pozisyonu kapatacak. Nerede? 37.82 seviyesinde 4 Ocak Çarşamba. Bu kadar. Matematikle çalışınca işler gerçekten bilinçli bir şekilde yönetilen pozisyonlar şekline dönüşüyor. Doğrusu da o olmalı. Toleransa bakalım. Artık bunun tolere edilecek yeri kalmamış. Gerçekten bir düşüş trendindeyiz. Ancak yukarı gelen tepkiler de tuzağa düşürücü mahiyette gerçekten. Bakın tam kırmızıya dönüyor, tekrar vermeye başlıyor. Yeşile dönüyor, veriyorlar. Kırmızı buluttayız. Maalesef bir düşüş dönemi kısa vadeli devam ediyor. M2'nin üzerinde olmamız gerekiyor alım için. Bakın hangi tarihten bu yana M2'nin üzerinde değiliz. Görüyorsunuz burada aşağı kesmiş, iş bitmiş 1 Aralık. Kama Elesma kesişmesi burada tabii aşağı gerçekleşmiş. Bu gerçekten de felaket bir görünümdür. Yani uzun vadeli Elesma'yı Kaufman aşağı keserse paçayı kurtarmak zordur. AYEN'de kurtaramamış gördüğünüz gibi. Aralarda önemli bilgiler geçiyor. Değerli kursiyerler, sizler fark ediyorsunuzdur. Hani göz ardı etmeyin. Devam ediyorum. Finkorat. Finkorat'ta da hoş bir görünüm yok gerçekten. Negatif eğim, aşağı yönlü görünüm. Neyi vermedik? Bakıyorum orta vadeli trend yön göstergesi. Ben bunların hepsini 4 saatlikte anlatmışım bu arada. Bakın negatif eğim aşağı doğru, fiyat bant altı, maalesef görünüm negatif. Nereden bu yana? Şuradan itibaren olay bitmiş. Peki hangi olaymış o biten? Bakın burada başlayan olaymış. Burada başlamış ve bitmiş. Kâr marjı burada. Siz pastadan her zaman diyorum güvenli olan kısmı alın, kenara çekilin. Bırakın millet birbirini yesin. Sonra tekrar bu bant yukarı dönmeyecek mi? İlelebet aşağı mı böyle mi gidecek bu? Hayır. Ne zaman gördünüz ki kavisten de yukarı döndü, fiyat da bunun üzerine yerleşti. Tamamdır, yeni bir yükseliş dalgası başlıyor işte bunun gibi. Bunun gibi. Buraları bekleyip hani sabretmek gerekir falan diyorlar ya, niye sabrettiğinizi de bilmez halde sabretmeyin. Yani ekrana koyun indikatörü, ne için sabrettiğinizi bilerek bekleyin. Bilinç. Devam.
M2'yi de geçtim. Kama Elesma'yı anlattım. Finkorat'ı verdim. Victor. Victor kardeşimiz tepede satmış <laughs> çıkmış. Gerçekten çok muzip. Tepede vermiş, bir daha karışmamış. Gördüğünüz gibi suya sabuna dokunmuyor, bekliyor. İşte sabretmek bu yüzden önemlidir. Ama sabır da şöyle olmuyor değerli yatırımcılar. Şimdi hak veriyorum. Yani sabah uyandığınızda ben bugün sabredeyim bari diyorsunuz. Değişik bir durum yani. Ama indikatörü kullanırsanız ne için sabrettiğinizi bilirsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ignis. Ignis almış vermiş, olayı bitirmiş. Zaten Victor'dan kat kat daha emniyetlidir, daha temkinlidir daha doğrusu. Daha az işlem yapar ama emin işlem yapar. Victor şeydir, gerilladır. Satmış çıkmış Ignis, dokunmuyor halen daha, suyla sabunla işi yok. Kapatalım. Yatay destek dirençlerde artık bir önceki dibe doğru niyetlenmişiz gerçekten. Buralar fena görünüyor. 30.74. Buranın altı tehlikeli değerli yatırımcılar, artık buranın da altına sarkıtırlarsa <coughs> özür diliyorum. Buranın da altına sarkıtırlarsa bari bir de omuz baş omuz yaptık deyip bir daha da aşağı versinler. Yani öldürsünler madem. Ona dönmüş iş artık. Bakalım, ben regresyon kanallarından ötürü toparlama gelebileceğini düşünüyorum. En azından bir tepki gelecek. Kısa vadeli trend yön göstergesine baktığımda da bakın fiyatın bu yön gösterge indikatörün üzerinde olması lazım. Şurada aşağı kesmiş ya, bitmiş iş. Buradan sonrasına bakmayın. Aynı şey yukarı doğru kesmelerde de alım yönünde geçerlidir. Bakın bu bölgede aşağı kestikten sonra yukarı doğru fiyatın indikatör üstüne atıp yerleştiği yerde alım yapılır. Burada alınan pozisyon indikatör altına düştüğünde fiyat önce burada, bakın hep dalga şeklinde olaya bakın. Buralarda açılıyor, kapanıyor, geri dönüş. Burada açtığınızda burada kapatıyorsunuz, işi bitiriyorsunuz. İndikatör önemlidir. Yeni nesilden devam edelim madem önemli. Finwaves'e baktığımda mavi bölge, yani yükseliş, uzun vadeli yükseliş döneminin zayıflamaya başladığını, kırmızı bölge satış baskısı, orta vadeye yayılma ihtimali olan bir düşüş dönemi görünüyor burada. Yani kuvvetli bir kırmızı bölge var. Çok da iyi bir görünüm değil. Bir an önce toparlaması lazım ve buradaki boyun kırılımı da aşıp yukarı atması lazım AYEN.
Bunun haricinde başka Finwaves'te söyleyecek bir şey yok. Kırmızı noktalı çizgilere çok uzağız zaten. Herhangi bir trend oluşma ihtimali burada yok. HMACD'de ne görüyorum? Yani doğrusu biraz yeşile maviye dönme eğilimi olmuş şu bölgede ama şimdi onu eritiyor. Çok güven verici değil. Anca güvendiğimiz bir regresyon kanal dibi burası. Bir de bir önceki dibi artık çok yakınız. Yani buralarda tutunur diye düşünüyorum ama ümit ederim. QQE zayıf görünüm. Kırmızı varsa biz yokuz. Hiç çok anlatacak bir şey yok burada. Fin'de de öyle. Gördüğünüz gibi kırmızı bölge bizim girmeyeceğimiz bölgedir. Biz mavi bölgelerde varız. Ve MAP. MAP'de sarı barlar zaten bucak bucak kaçtığımız dönemler. Niye öyle söylüyorum? Çünkü sarı bar dönemi satış baskısı dönemidir. Ve gittikçe kuvvetlenen bir sarı bar dönemi görüyorsunuz. Yani artarak devam ediyor satış baskısı ve halen daha da hiçbir yumuşama görünmüyor. Değerli yatırımcılar, algoritmalarla ilgili bilgiler için yorumlar kısmında indirimli linkleri görebilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.